Evet, Euro iki bin yirmi öncesi kampımızda düzenlemiş olduğumuz basın toplantılarımızdan birine daha hoş geldiniz. Bugün aramızda iki önemli oyuncumuz var. Kuşkusuz Euro iki bin yirmi şampiyonası bizim için çok büyük anlam ifade ediyor ve milli takımımızı bu sürece taşıyan oyuncularımızın her birinin gayretleri, alın terleri bizim için değerli. Ama turnuvaya uzanış hikayesine baktığımız zaman özellikle bu iki arkadaşımızın çok kritik maçlardaki çok kritik oyunlarının da hakkını vermek lazım. Örneğin Mert Günok on maçın dokuzunda forma giymiş. İki İzlanda maçı, Fransa rövanşının ilk yarısı ve diğer müsabakalarda akıllarımızda kalan birçok pozisyonda rakibe geçit vermemiş. Kaan'ın iki Fransa maçında attığı goller bizim için çok büyük anlam ifade ediyor. Dolayısıyla onlarla sizi şimdi karşı karşıya getirmeyi tercih ettik. İlk olarak Mert'le başlamak istiyorum. Evet, Euro iki bin yirmi yolundayız. Çok ciddi bir sürecin arkasından bu başarıyı elde ettik. Şimdi finallere gidiyoruz. Neler söyleyeceksin? Hem o yoldaki mücadele hem şu andaki kamp durumu ve Euro iki bin yirmideki hedefler konusunda.
Merhabalar herkese. Evet, sürecinin başından başlamak gerekirse tabii e, geç kalınmış, yani pandemiden dolayı bir sene ertelenerek oynanacak bir şampiyonaya hazırlanıyoruz şu anda. E, sürecin başından beri iki sene öncesine döndüğümüzde de e, bu ekip ilk e, geldiğinde ilk kampa, ilk kamptan itibaren e, başarılı olabileceğini hissettirdi ve e, biz de grup olarak, oyuncular olarak, e, ekibimiz olarak, bütün çalışanlar olarak bu sinerjiyi her zaman hissettik ve yolun sonunda şampiyonaya katılmaya hak kazandık. E, bugün de Kaan'la beraber burada sorularınızı yanıtlayacağız. Kamp bizim için şu anda gayet güzel gidiyor. E, hem teknik ekibimiz, hem çalışanlarımız, burada otel çalışanları da olsun, herkes bizim için seferber olmuş durumda. Onlara da buradan da teşekkür ediyoruz. E, şampiyonaya iyi bir şekilde hazırlanabilmemiz için her şeyi yapıyorlar. E, şampiyonaya gidilen yolda da, oynadığımız maçlarda da e, Altuğ abinin de bahsettiği gibi çok kritik maçlar oynadık. E, benim de Kaan'ın da kritik pozisyonları oldu. Önemli Kaan'ın da golleri oldu. E, bütün takım arkadaşlarımızın tabii ki bu başarısı sadece bireysele indirmemek lazım. Ama biz elimizden geleni yaptık. Sonunda da şampiyona katıldığımız için mutlu olduk. Şimdi tabii e, hiçbir şey bitmedi. Şampiyona da başarılı olmak var sırada. E, bunun için de çok çalışıyoruz. E, başarılı olacağımızdan da ben eminim.
Çok teşekkür ediyoruz. Eminim bütün ülkede bundan emin. Evet Kaan, biraz önce bahsettim, hem Fransa maçları hem son maçımıza kaptan olarak çıktın. Sen neler söyleyeceksin aynı konularda? Açıksa konuşabiliriz.
Ha. Ee, evet, tekrardan hoş geldiniz. Ee, ben de tabii özellikle milli takım kariyerimde yani kendimi çok şanslı hissediyorum. Özellikle ilk öncelikle Avrupa Şampiyonası'na katılıyoruz takım olarak, e, ülke olarak çok çaba gösterdik. Her maçta birlik olarak çıktık sahaya, yani öyle düşünüyorum. Ee, geride uzun bir yol bıraktık e, elemelerde. Şimdi de önümüzde uzun bir yol var. Ee, dediğim gibi hepimizin emeği geçti. İnşallah Allah utandırmaz ve e, daha da güzel günler e, görürüz.
Çok teşekkür ediyorum. Sorular varsa alabiliriz. Erman Gönülşen T R T'den arkadaşımız.
Kaan'a soru sormak istiyorum. Ee, Kaan öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Azerbaycan maçında e, üçlü savunmayla başlayan bir Türkiye vardı ki son dönemde çok görmemiştik. Ee, sen Merih, e, üçlü savunmanın daha yaygın olduğu İtalya'dan buraya geliyorsunuz. Nasıl hissettiniz? Yani üçlü savunmada e, uzaktan biraz biz hani zorlandınız gibi geldi çıkarken özellikle. Sen üçlü savunmayla ilgili neler söylersin Azerbaycan maçında teknik olarak?
Yani ben m, taktik anlamda çok zorlandığımızı düşünmüyorum. Yani üçlü, arkadaki üçlüye baktığımızda mesela Çağlar da Leicester'da üçlü oynuyor herhalde son maçlarda. Ben, yani benim izlediğim maçlarda. Ee, ben de e, eski kulübümden, hatta İtalya'dan e, üçlü, yani beşliye daha doğrusu alışık olduğumu düşünüyorum. Ama tabii ki şimdi e, maç esnasında yeni arkadaşlarla ilk defa maça çıkmak, e, böyle sorunları yaşadığımızı düşünüyorum. E, maça iyi başlamadık, onu hepimiz biliyoruz ama e, dediğim gibi yani e, maç esnasında değiştirmek diye bir özelliğimiz olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, yani inşallah bunun da faydasını görürüz turnuvada.